Ay, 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 ay sağlıklı yaşayacağım diye öleceğim vallahi.
Ay ay anne.
Bravo Menkıbe Hanım teyze. Nasıl da öyle koştunuz ama. Peşinizden koşan köpeği nasıl da geçtiniz ama.
Ay kes sesini salak aman.
<laughs>
Ay, ay, az daha o manyak köpek yüzünden kalbim duracaktı. Ay, nasıl da deli gibi kovaladı bizi hayvan oğlu hayvan.
Ama iyi koştuk vallahi anne. Yani en az 1000 kalori harcamışızdır.
Evet. <clears throat> Bakalım bakalım. Ay olamaz. Ya ben bugünkü koşudan tam 2 kilo almışım.
Alırsın tabii. Yolda kokoreç, lahmacun, dürüm ne gördüysen alıp yedin hayatım.
Ya ben karar verdim, bir daha koşmayacağım. Herkes koşarken kilo veriyor, ben kilo alıyorum tam tersine.
Ay ben de koşmayacağım. Ay yani kilo vereceğim diye kudurup el aleme rezil mi olacağım?
Aslında en güzel zayıflama şekli göbek atmakla oluyormuş Menkıbe Hanım teyze.
Ay göbek atmakla mı? <laughs> Ay nasıl yani?
Bildiğimiz göbek atmak canım. İşte böyle bakın. <laughs> Eğer siz beni Mazhar Bey'le evlendirirseniz 40 gün 40 gece düğün yapıp böyle göbek atardınız. Vallahi böylece en az 10 kilo verirdiniz, yalan mı?
Dur bakayım, dur dur dur. E doğru vallahi, doğru söylüyorsun. Şimdi bir gün bir gece göbek atmakla eğer 250 gram verirsem o zaman 40 gün 40 gece göbek atmakla tam 10 kilo veririm. E tabii ya. <laughs>
O halde ne duruyoruz? Yürüyün Mazhar Bey'e gidiyoruz.
Evet. Yürüyün bakalım kızlar. İlk hedefimiz 40 gün 40 gece düğün için Mazhar'ın evi. İleri marş!
Hey!
E pes vallahi yani. Bir zayıflamak için abimi evlendirmediğimiz kalmıştı. Yani istersen bir dahaki sefere de Orta Doğu'daki barışı sağlamak amacıyla abimi evlendirmeyi deneriz.
Sen bir kere konuşma da yürü. Önce sen abini kendin için evlendirmeye çalış. Salak Abdi. Abin evlenmeden vallahi de billahi de sen rüyanda bile evlenemezsin. Rüyana girer engel olurum, anladın mı? Yürü hadi koy yürü. Sen de in oradan yürü yürü.
Eminim girersin. Sen
Marş marş.
Salak Abdi!
benim rüyama da girersin.
Sizin kebaplar geldi.
Gelsin gelsin. Gelsin kebaplar gelsin.
Geldi.
Nerede bakayım o evlenme özürlü budala ha? Burada mı? Burada. Aa! Aa!
Oh.
Ah! Ay, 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 ay. Ne oldu sana böyle minik kuşum?
Bunun minik kuşluk hali mi kalmış Menkıbe Hanım teyze? Bu resmen tombul kuş olmuş.
Allah'ım Allah'ım. Müfit, seni bu hallerde de mi görecektim?
Mazhar evladım ne yapmışsın sen kendini böyle? Tövbe tövbe tövbe.
Menkıbe Hanım teyze pardon Menkıbe Hanım teyze.
Ay çek ama çek şişko çek ama görmesin gözüm seni. Artık sana bundan sonra evlenecek kız da bulunmaz.
Vallahi buna pek üzüldüğümü söyleyemem anne.
Ay Mazhar Bey, eskiden koç gibiydiniz, şimdi dana gibi olmuşsunuz vallahi. <laughs>
Bana bak Müfit, bu aldığın kiloları derhal vereceksin. Yoksa beni unut. Anlaşıldı mı? Ben böyle dobiş bir koca istemiyorum.
Çok hoşuma gitti. Ama hemen nasıl vereyim be Firdevs? Allah Allah.
Beni ilgilendirmez. Orası beni ilgilendirmez. Bir günde almayı nasıl becerdiysen vermeyi de becereceksin. O kadar. Ya sen hem şu haline bir bak. Bu halle düğün fotoğrafına bile sığmazsın.
Dur şunu yer misin bunu?
Yediğiniz bir şey mi dokundu acaba? Ne yediniz?
Ne yedik söyleyeyim. Tam iki mutfak dolusu kahvaltı, 80 tane lahmacun, 60 tane pizza, 10 tane kızarmış piliç.
Yemedim.
Yuh!
Kebaplar yok. Kebaplar gelmedi. Neyse artık işe gidelim. Zaten yeterince geç kaldık, sonra yeriz. Ayakkabılarımın bağları çözülmüş benim. Tatyana çabuk gel ayakkabılarımı bağla.
Geldim, geldim.
Ah, iyi yaptın gel. Bak böyle salak salak. Ayakkabının bağını bağla, çözülmüş. Ay.
Benim işlerim çok artmaya başladı. Siz kilo aldınız, ben de çok çalışmaya. Bu akşam yemeğini hazırlasın Tatyana.
Takvim yaprağının arkasında yazan yemekleri hazırla işte.
Hadi anladı. Hani bugünkü sayfanın arkasında yazan bugün ne pişirelim yemeklerini?
Yok be yok, onu demiyorum. Bugün olur mu? Ocak ve Şubat aylarının takvim yapraklarının arkasındaki bütün yemekleri istiyorum. Hepsini.
İki ay yemeğin hepsini mi?
Evet, gerçi Şubat'ta 3 yaprak eksik ama ne yapalım, idare edeceğiz artık. Olacak o kadar. Hadi biz kaçıyoruz. Hadi kanka kaçalım. Hadi hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Hadi Firdevs, Reyhan Allah'a ısmarladık. Hadi kanka. Bana, bana bak. Asansöre binmeyelim bu halde, tehlikeli olur.
Ha, evet yani 3 kişi sen 3 kişi ben 6 kişi ederiz değil mi?
Tehlikeli olabilir. Şu montları alalım. Benim montumu versene kanka bana montumu. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Dur ben bir çıkayım.
Nasıl çıkacaksın? Ha çık. Dur bakayım çık sen. Bu taraftan çık, biz arkamdan çık. Çık sen.
Ay, ay üstüme iyilik sağlık. Küçücük bir mürüvvet göremediğim gibi daha da beteri koskocaman bir bekar evlat görüyorum. Nedir benim başıma gelenler bilmiyorum ki.
Siz hiç merak etmeyin Menkıbe Hanım teyze. Ben de Mazhar Bey gibi kilo alarak ona uygun bir gelin adayı olacağım. Mazhar Bey şişmanlayarak benden kurtulamaz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.